Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte alışkamıyorum. <clears throat> Minecraft Huggy Wuggy. Minecraft oyunu bitirmek ama Huggy Wuggy bizi engellemeye çalışacak. Hemen başlayalım. Şimdi bir tane ormanda Huggy Wuggy var. Biz de kaçmaya çalışacağız. Yani merhaba gibi. Şöyle hemen başlayalım. İlk önce şöyle öldürelim. Şöyle hemen kaçalım da. Yani arkanıza bakmanız gerek. Huggy Wuggy var. Madende bile oluşuyor. Şöyle hemen biraz odun kazalım. Envanter kuru yaptım. Müzik gelirse de kapatacağım zaten. Yani böyle müziğini de kapatacağım. Şöyle biraz odun toplayalım. Ondan sonra bir madene inelim. Ama denizlere gelemiyor abi. O güzel işte. Yani suya giremiyor. Öyle hemen. Bakın oğlum. Gel bakayım sen. Biraz taş kazalım. Tamam. Şimdi biraz taş kazalım. Sonra Huggy Wuggy gelmiyor. Bir de yani ona bakarsak böyle mesela sallıyoruz tam yani şurada böyle kaçıyoruz, koşuyor. Böyle koşarsak arkamızdan geliyor, koşuyor. Vallahi. Arkadaşlar bu arada bu seri de bitmeyecek. Yani, yani böyle adlarını ben unutuyorum ve yanlışlıkla siliyorum. Ya silmeyeceğim. Arkamı falan da kapatmak için iki bloktan da geçebiliyor. Uzun boylu olsa bile. Huggy Wuggy olarak oyunu bitirmeye çalışıyorum da belki yaparız. İşte onu sildiğimde konuklu Minecraft asla bitmedi. Zaten bazı dünyalara baktım varmış. Daha fazla zaten böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam ya, yeter. Şöyle balta senden yapalım. Senden yapalım da. beş tane boşuna. Tamam, şimdi şunu at abi. Böyle envanter düzenlemesi yapabilir miyiz? Okey. Şimdi etraf temiz gibi. Şöyle hemen bir gidelim. Köy falan olursa güzel olur. Acaba buralarda var mı? Biraz gezelim ya. Huggy Wuggy nerede acaba? Bu arada yani var yok, oluşuyor. Her yerde oluşabilir. yüzde on beş şans oluşabilir. Madende bile oluşabilir. End'de bile. Yani her yerde.
Şimdi şöyle. Huggy Wuggy tam yokken yemek toplamamız lazım. Azıcık korkuyorum. Kendimize yatak yapalım, bir de yemek de lazım. Yani çok koyun vardır. Hatta şöyle bir yatak yapalım. Kırmızı yatak yapalım. Yani en sevdiğim renk. Kırmızı, kırmızı. Tamam, yemek. Yemek için toplayalım ya. Hey selam. Tamam, yemek topladık ya. Bir de zor yaptım ha. Şimdi şöyle abi inşallah köy vardır ha. Şimdi orada bir yer var. Nereye gideceğiz şimdi? Madene inelim ya. Maden bulalım. Güzel. Şurada biraz var. Oraya gidelim. Madende doğarsanız ayva yeriz. Ama Huggy yok gibi ya. yüzde on beş şans zaten doğdu. Modu da açtım ha. Yani böyle modu açmadım falan unutursam vallahi yeni mod oluşturacağım. Şöyle gidelim de. Oha, ta karlı yere geldik. Ay burada tozlaşmış kar var biraz. Oy, bura bir maden. İnebiliriz buraya şöyle. Yavaş yavaş. Oo, my god. Lav da var orada. Yalnız çok karanlık. Mesela gelseydik kömür de yok. Var da ama. Burada tam olmasın. O ne lan? Ha. Şöyle gidelim. Aa, burada bir yere gidiyor. O zaman let's go gidelim. Ama siz bir şey göremiyorsunuz bilmem de ben biraz görüyorum. Eh işte o kadar da değil. Oğlum bu bayağı iniyor lan. Valla elmas bulursa şöyle şey de. Evet tamam en azından. Oy. Vardın yeri mi var lan orada?
Oğlum bura nere lan? Oha! What the? Arkadaşlar. Oğlum ilk başta vardığı yeri mi buldum lan? Şu anda arkadaşlar bu arada yemin ederim geleceğe getir. Şey yapmadım. Atladım. Huggy Wuggy acaba vardığı yeri olur mu lan? Oğlum ilk, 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 ilk defa Huggy vardığı yeri buldum. Ama şehir var mı? Yukarı çıkacağım yine de. Çıkalım yukarı da. Kaldık burada. Hayır lan git. Yürü git. Ya bir şöyle blok koyayım. İlk baştan vardığı yeri buluyorum ya. Huggy Wuggy vardığı yerinde varsa bence vardır. Huggy Wuggy mi olur vardı mı? Bilmem ki. Valla. Denemedim de yani. Denedim mi hatırlamıyorum. Evet yani Warden kaslı kollarıyla alır ya. <laughs> Warden abi korursun bizi de aslında düşüyordum. Ay düşüyordum. Oğlum. Söylememiz riskli biraz ya. Ama abi dar ya. Elmas bile yok da bir de çok karanlık. Zombi ne yapıyor lan orada? Yalnız bir dakika save olabilir. Az gidelim buradan. Bir de level veriyor aslında. Söyle. Bu kadar mı var? Yakınlarda ama olabilir. Ya söyle. Adamı düşüyorduk. Ya bu nasıl level veriyor biraz. X P veriyor. Oğlum çok karanlık. Ananı! Hayır! Su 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 neredesin? Hayır ya neyse. Oğlum ölmeyiz ya ilk başta da. Mağaradan son hali. Neyse ben orada zaten hiç elmas falan görmüyorum. Başka maden bulalım ya. Böyle bir şey mi var ya? Nereye gittik ki? Orada falan gittik. Gidelim bari şöyle. Biz buradan gittik değil mi? Evet. O mağara mesela bir çok dar. Oraya gidilmez ve gece oluyor. Güneş batıyor. Güneş gitti. Söyle.
Batıyor ya. Yalnız Huggy Wuggy ile karşılaşmadık oğlum. Ben gerçekten bunu açmadım ulan. Bakacağım ha. Vallahi arkadaşlar kontrol edeceğim. Kendimden koyacağım. Bir dakika. Bakalım bakalım. Koydum, hatırlıyorum ya. Var. Görünmez de neyse modlarını şey, görünmezliği açtım. Ona da benim. İki kere kontrol ettim abi videoda. Ama hala nerede oğlum bu? <laughs> Oo, köy. Güzel. Köy bulduk. Demirci var mı acaba ya? Ay. Oo, oy bir dakika. Çok aa seni alacağım ben. Bak acaba kaç yaşında var? Gel almışım. Sonra ayağına ayağına koyacağım. Al. Sen git. Sana yok. Tamam. Git lan. Git. Köylü abi kurtar beni şu köylüden. Köylü abi ne yapıyorsun? Ne satıyorsun bakayım? Bir bok satmıyorsun. Ben şu meseleni alabilir miyim senin? Heh. Haber lan. Lan. Neyse uyuyalım ya. Ondan sonra tipimde de creeper olmasa. Neyse uyuyalım söyle. Şöyle uyuyalım bir. Orada creeper var. Tarla da var. Demirci var mı? Göremedim ya. Köyde bu arada yesene beni. Olmuş. Creeper'a gideceğiz ama şunları alalım. Aga be, zombi köylü cennete gitti. Ay çok özleyeceğiz onu. Baksana abi. Bu sandalye mi? Evet. What? Tahta merdiven mi lan bu? <gasps> Aman neyse ya. Ya da üstte bir şey yok mu? Olmuyor onları. Lan yemeğe attım. Tamam. Şunları da biraz yapalım. Bedava yemek. Abi demirci yok mu ya? Sakin. Oradan elmas alırdık. Şöyle kazalım. Ne yapıyorsun lan? Creeper. İki Creeper da geliyor ya. Creeper'lar siz yüzme bilmiyor musunuz ya? Ben biliyordum valla. Benim mesela alıyoruz ben daha. Şunu da ağaç kazalım. Büyük Ben vallahi evdeki her şeyi alıyorum. Bunu bile alıyorum. Hakkını helal et abi. Ben buna ne satıyor? Altı deriye bir zümrüt satıyormuş. Dolandırıcı. Oo, golem abimiz burada. Oo, tamam sen de satıyorsun bakayım. Ne olmuş bu? Bir de girdap bir satıyor. Ayı ya, ben sana ne yapayım? Ben sana rüyanda veririm vallahi. Tablamı çantadan gerizekalı. Tarım oldu. Ben vallahi Minecraft prosu değilim arkadaşlar burada. <laughs> Golem abi. Ben seni birazdan öldüreceğim bu arada. Hatta şimdi öldürürüm. Kaç blok lan? dört müydü üç müydü? Hatırlamıyorum ki. Evet. <gasps> Ee, abi yok, biz bu köyden gidelim. Rahat olur. Huggy Wuggy'mizi gördük sonunda. Köyde bir de doğuyor. Nerede şimdi o? O golem abiyle mi savaşacak? Nerede bu? Orada gördünüz mü siz? Ben gördüm ama. Creeper. Golem abi neredesin? Golem abi. Ha, golem abi. Golem abi. Huggy Wuggy'yi öldürsene oğlum. Golem abi. Şöyle yemek yapayım bari ya. Bir de acaba server falan şey mi yapsam böyle baştan burada ölürse köyde kaybetmek istemiyorum. Ha, başlatmış kapısı. Zaten kalitesi oldu. Nerede bu? Oğlum, orada gördüm ben. Siz görmediniz mi? Bir dakika oğlum. Şunları bir de yapmam be. Neyse kaskım var. Kask beni korur. Bir dakika şunları at abi. Bu toprağı şimdi kullanacağız diye şuraya koy. Tasma masa nerede? Heh. Yemek yemek. Acilen yemek bana. on bir tane yeter. Bir tane daha altmış dörtlük var. Çok var. Yeter yeter bize bu baya. Hepsini yemeğe çevirelim isterseniz de. Yok ya. Biraz da işte. Tamam yeter. Bravo, seni öldürüp ben kaçacağım bu arada. Ben seni öldürmeden gitmem. Demirci var mı ki bir de? Onu bilmiyorum ben daha. Göremedim yani, ta orası var, göremedim. Bravo abi. O nerede Huggy Wuggy? Sen gördün mü? Ben gördüm de. Yani en son buradan bulamadım ya. Huggy Wuggy burada acaba beni öldürdü. İşte ta buraya yüksek. Lan. Tamam. Üç çıktı. Bu ne ya? Sansa bak.
Abi çalışma masası şurada dursun ha yani böyle ben hep şey mi yapacağım? Abi bir tane kazma yap. Tamamdır. İyi kazmamız oldu. Şimdi o Huggy Wuggy nerede acaba? Deniz varsa gelemez zaten de. Oğlum ben en son gerçekten gördüm. Buradaydı lan. Vallahi bak su evde falan, su evde arkasında falan da. Yemin ederim. Görmeyenler varsa gerçekten var ama. Ben de ama biraz geç geldi. Hadi hadi. Nerede lan bu salak? Oğlum arkamdan çıkmasın korkuyor. Vallahi sonra ayaklarım titriyor. Eve falan girmiş olmasın lan. Eve de girebiliyor ha. Yani eve saklan falan demeyin bana. Abi patatesleri alalım ya şöyle. Abi patatesler benim. Hadi. Olma lan bir kere. Atmış patatesine ver abi. Oğlum bunları neden denemedim lan? Oo. Bayağı da çıktı da oğlum bu Huggy nerede lan salak? Söyle. Oha zehirli patates bile çıkmış lan. Zehirli patates. Şöyle. Bana vermedin zehirli patates atar mısın abi? Bak ekiyorum helal et ha. Bunları da ekelim bari yani. Adam üzülmesin, o kadar da kötü olmayalım da <laughs> daha golemi öldürdük. Allah özür dilerim bak şey yaptım. Nerede? Ya şunu işte üstüne bak. Özür dilerim abi.
Neyse tamam, devam edelim biz. Şimdi çiftçilerden birisini isteyeceğiz. Patates daha çok var bunlardan oğlum ya. Patates var. Ha ha ne konuşuyorsun? Ben de mi kaçacağım? Oo, iki tane olmuş. Güzel. Sen ne satıyorsun bakayım? Havuç satıyorsun. Havuç yok lan burada. Ha, şurada var sana diyecektim. Yok değil. Neyse burada bir yerdeydi arkadaşlar. Yani dikkat edelim. Oh. Nerede bu lan bu? Boğuldu mu? Öldü mü? Beni bir tane öldürdü mü? Nasıl öldürecek? O daha o daha güçlü. Vallahi ben ekmiyorum, üzgünüm. Yoruldum. Ayağım terledi. Ne satıyorsun? Çocuk et satıyor. Bu sizin çınar ağacınız mı? Ben şunu alıyorum. Hakkınızı helal edin. Neyse. Tamamdır. Şöyle sen de satıyorsun bakayım. Oğlum sen havuç nereden satıyorsun lan? Havuç yok lan bu. Şöyle yoksa diğer öbür falan suda falan mı? Bakacağım vallahi ya. Dikkat edelim de biraz. Huggy Wuggy. Nerede bu lan Huggy? Hı, az önce burada yemin ederim gördüm. Cislerdi böyle. Mutluydu şimdi. <laughs> Vallahi ha. Böyle ay şaka falan yapmıyorum. Oğlum bayağı acıkmışım lan. Ekmek yani. Nim nim nim. Ekmek severiz. Yalnız burada olabilir. Burada gördüm ben en son. Eve falan girmiş olmasın lan. Huggy Wuggy eve mi girdin? Oğlum merdivenden çıkıyor mu? Oğlum merdivenden çıkmıyor lan. Orada bir şey var mı bak? Yokmuş. O mesele var. Onu almam gerek. Aldım. Aldım. Meseleyi de aldım. Tamamdır. Bunu da bari yapalım. Ondan sonra belki video bitiririz. Belki ama Huggy Wuggy vallahi video bitiremeyiz. Oğlum Huggy Wuggy gerçekten ne oldu? Gecedir. O sesi duydunuz mu? Ben sesi geldi yakın. Kaçın. O ben sesini duydunuz mu siz? Ben sesi geldi. Duydunuz mu? Altta bir yerde ya da evde. Oğlum şu mavi çiçek zannettim ben.
Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Vallahi ölmek istemiyorum. Baktım söyle. Abi sana evde ha. Bir dakika arkadaşlar ya. Bakacağım ben ona da. Aa, gördüm ben. Su mu ya lan yoksa? Su evde sanırım. Bak orada bir kol var. Olmayabilir de. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Ben kaçıyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi bakayım. Diğer bölüm seninle görüşeceğiz. Bay bay.